Lirası. Efendim çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum. Efendim kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Efendim şimdi eğer hazırsanız çekilişimize başlayacağız. Fakat çekilişimize başlamadan önce bu haftanın çekilişini başlatmak için şanslı elin sahibine davet ediyorum efendim huzurlarınıza. Alkışlarınız Işın Karaca için. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buradayım. Sizi şöyle alayım Işın Hanım.
Geldik.
Efendim hazır mıyız? Çekilişimize başlayalım mı? Tamam. O zaman Işın Hanım sizden rica ediyorum. Önce küremizi döndürecek olan şu butonumuza basacaksınız.
Herkese hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Evet.
Bakalım ne olacak?
Küremiz dönmeye başladı. Biraz karıştıktan sonra toplarımız şu tuşa basacaksınız ve toplarımız düşmeye başlayacak. Sizi burada bekleteceğiz birazcık.
Peki.
Tamam. Hadi bakalım buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Şans sizinle olsun efendim.
İnşallah.
Evet ilk topumuz geldi. İlk rakamımız 60. İkinci topumuz 37. 7 saniyede bir toplarımız düşüyor biliyorsunuz. Evet.